Yeni Zelanda'nın deniz sıcaklıkları, küresel ortalamaları aşarak rekor seviyelere ulaşmış durumda. Bu durum, ülkenin aşırı sıcaklıklardan korunduğu yanılgısını dağıtarak, yerel deniz yaşamı ve ekosistemleri için endişe uyandırıyor. Her okyanik ve kıyı bölge, ya iki bin yirmi iki ya da iki bin yirmi üçte tarihinin en sıcak yıllarını yaşamış durumda. Yeni Zelanda etrafındaki okyanus yüzeylerindeki ısınma hızı, küresel ortalamada gözlemlenen sıfır virgül on sekiz C'lik artışı iki katından fazla aşmış durumda. Özellikle Chatham Rise bölgesi, küresel ortalamadan üç kat daha sıcak. Bu yüksek sıcaklıkların sebebi, Yeni Zelanda'nın coğrafi konumu ve küresel okyanus akımlarının hareket şekliyle ilişkilendiriliyor. K, Pasifik, Tasman Denizi ve Güney Okyanusu arasında sıkışıp kaldığı için bu üç alandan da ısınma etkileri hissediyor. Deniz ekosistemlerini etkileyen bu hatta küçük sıcaklık artışlarının bile bazı türlerin yer değiştirmesine, hastalık risklerinin artmasına ve ekolojik dengeyi bozmasına neden olabileceği belirtiliyor. Önceki yoğun deniz sıcak dalgalarının, Yeni Zelanda'da deniz süngerlerinin beyazlaması, güney boğumlu kelplerin ölümleri, büyük ölçekli balık karaları ve penguen ölümleri ile ilişkilendirildiği biliniyor. Yeni Zelanda'nın daha sıcak kuzey sularında fitoplanktonun azaldığı gözlemlenmiş. Bu durum, deniz yüzey sıcaklıkları ile fitoplankton miktarı arasında bir ilişki olduğunu gösteriyor. Artan deniz sıcaklıkların, Yeni Zelanda'nın hava durumunu büyük ölçüde etkilediği belirtiliyor. Dünya okyanuslarının, insan kaynaklı iklim değişikliğinden kaynaklanan ekstra ısıyı yüzde doksan oranında emdiği ifade